Sevgili öğrencilerimizden, kıymetli hazirundan sorular varsa soruları alalım. Buyurun Aslan kardeşim.
Şuradan bir el gördüm ama
Evet.
Hocam öncelikle teşekkür ederim.
Sesin duyuldu.
Ses.
Evet.
Öncelikle hocam teşekkür ederim sunumunuz için. Çok güzeldi İstanbul'u anlamamız, sizin hayatınızda anlamamız açısından. Benim sorum şu şey olacak. Pardon. <laughs> Benim ismim Mehmet Asım Oynan, İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi 2. sınıf öğrencisiyim. Yani sizden yaklaşık 70 küsür sene sonra mezun olacak biriyim.
İnşallah.
İnşallah. Teşekkürler. Sizin büyüdüğünüz çevre Aksaray, okuduğunuz çevre Beyazıt olduğu için kültür muhitleriyle alakalı bir soru soracağım. Sizin zamanınızda büyük ihtimalle Küllük'le Marmara Kıraathanesi'ne denk geliyor sizin zamanınız. Ondan sonra sizin orta yaş döneminizde işte Türkiye Edebiyat Vakfı, ondan sonra Aydınlar, aynı zamanda Aydınlar Ocağı yöneticiliği de yapmış.
Aydınlar Ocağı.
İşte Kubbealtı Vakfı gibi yerler. Siz oralarda bulundunuz mu? Benim sorum onun hakkında olacaktı. Yani oraların bir katkısını, bir oraları da anlatabilirseniz sevinirim.
Güzel bir soru.
Teşekkür ederim.
siz suali sorarken ben o günleri yıkıntısının içinden geçerek meslek hayatımı tamamladım diyebilirim. Yani yıkılan o bina, o yıkılan derken manevi manada o insanların kayboluşları, kabiliyetlerin kayboluşlarını gözümle gördüm. Ama ben onları tanıdığım halde birçok kimseye düşüp kalkmama rağmen onların yolundan yürümedim. Yani o şey, o devirde küllük dediğimiz tembelhaneler veyahut da siyasetnameler, siyaset alanları benim ötemde kaldılar.
Küllük tabii sizin... Evet.
Benim en çok kendimi üniversite dışında tahsis ettiğim yer, alan, meşgale
Kütüphaneler.
jimnastiktir. Aletli jimnastik. Yani barfix duydunuz mu bilmiyorum. Paralel, halka, uzun beygir, kulplu beygir, yer jimnastiği, bunları duydunuz mu? Maalesef Türkiye'mizde en az tatbikat alanı bulan spor dallarından ki birçok Avrupa ülkesinde bu alanlar en başta gelen spor alanları olarak şey yapılır. Biz de en başta gelen Spor alanı bildiğiniz gibi futboldan ibarettir. Aletli jimnastik pek yapılmadı. Benim en büyük merakım ve kendime en çok tahsis ettiğim, yani vaktimi tahsis ettiğim alan aletli jimnastik olmuştur. Bir de Anadolu seyahatleri, bazı arkadaşlar, kafa dengi arkadaşlarla Anadolu'ya körlemesine 5-10 kuruş babamdan lütfedip aldığım harçlıklarla Anadolu'da dolaşmalar, sırtımızda çantalarla dolaşmalar yapardık. Çok uzun süreli değiller tabii ama Anadolu'yu tanımak, işte bu müteşebbislik meselesi. Dolayısıyla bunun dışında meşgalem yoktur. Ama o küllükler vakit öldüren insanların bulundukları yerlerdir ki sizleri de Allah muhafaza etsin öyle yerlere musallat olmaktan, öyle yerlerin size musallat olmasından sizleri muhafaza etsin. Efendim, bunlar vakit öldürücü müessis şeylerdir, yapılardır.
Şimdi efendim bu küllük kahvesi falan bazı o devri nostaljiyle ananlar tarafından bir adeta üniversite eğitimini tamamlayan ideolojik düşüncenin şekillendiği yerler olarak tanımlanıyor. Siz o görüşe karşısınız.
Hayır, ben karşıyım, evet.
Evet, o oralarda tüketilen vakit yerine spor yapmayı tavsiye ediyorsunuz.
Tabii, doğru.
Evet. Şimdi böyle bir yanlış anlaşılma olmasın. Tabii ki Aydınlar Ocağı, Kubbealtı vesaire oralar tabii ki çok önemli ilmi muhitler.
Yok, orada spor diye bir şey yok.
Kubbe altında sohbetler var.
Evet, tabii orada kültür hareketleri var.
Kültür hareketleri tabii.
O kültür hareketlerinin de hakkını vermeye çalıştım.
Evet. Evet.
Aydınlar Ocağı'nın başkanı olarak şu kadar senede hizmet ettim. Gençlerin akıllı davranması ve yeni bilgilere ulaşmasını sağlayıcı bir takım toplantılar tertiplemek suretiyle gençlere de, üniversite gençlerine de yardımcı olmaya çalıştım.
Tabii. Samiha Ayverdi, Ekrem Hakkı Ayverdi, onlar rahmetli Süleyman Yalçın, Nevzat Yalçıntaş.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Onlarla da birlikte yaptığınız çok değerli kültür çalışmaları var.
Tabii onlar abilerim olarak bizlere hep yol açtılar ve bizler de onların gösterdikleri yolda hizmet vermeye çalıştık.
Evet. Başka sorusu olan var mı? Evet.
Hangi fakültenin?
İlahiyat Fakültesi'nin. Ha, evet. Hocamızın sorusu da İlahiyat Fakültesi'nin kuruluşu nasıl oldu? Siz nasıl dekanlık görevini kabul ettiniz? Rahmetli Orhan Oğuz teklif ediyor sanıyorum. Buyurun. İhsan Doğramacı tabii. İhsan Doğramacı.
İhsan Doğramacı. Efendim, ben kendi halinde İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi İslam Araştırmaları Enstitüsü'nde çalışan bir kimseyim. Kim kulağına girdiyse girmiş olsa gerek. Doğramacı rahmetli benimle alakadar olmaya şey yapmış ve oradan gelen teklif ile Henüz daha Bağlarbaşı'na taşınmamış olan İslam Araştırma, özür dilerim, İlahiyat Fakültesini, ki o zaman şeydeydi,
İlahiyat Fakültesi. İslam.
Beşiktaş'ta tepedeki yer neydi?
Yıldız.
Yıldız taraflarındaydı. Efendim, orada olan şey Bağlarbaşı'na taşındıktan sonra benim başkanlığımda, dekanlığımda yani yürütülen bir yüksek okul, yüksek üniversite.
Evet, yüksek. Yüksek İslam Enstitüsü.
Hangi?
Tabii rahmetli Doğramacı 1982'den itibaren bu İslam enstitüleri, akademiler, başka enstitüler hepsini bir üniversite çatısı altında topluyor ve hepsine yeni bir düzen ve form getiriyor. Hepsini tek bir esasa ve tek bir kanuna ve mevzuata bağlıyor. O sırada işte değişik yerlerde İlahiyat Fakültesi var, Ankara İlahiyat Fakültesi var, İstanbul Üniversitesi'nde İslam Tetkikleri Enstitüsü var, Yüksek İslam Enstitüsü var Erzurum'da. Bunları hepsini tek bir forma, yani bir İlahiyat Fakültesi şemsiyesi altında toplamak ve hepsini bir muadil bir eğitim kurumu yapmak niyetiyle harekete geçiyor ve hakikaten bu benim de kanaatimce yüksek öğretim sistemine büyük bir hizmet sunuyor. Bir standartizasyon getiriyor. O bağlamda sizi davet ediyor İlahiyat Fakültesi'nin kuruluşuna.
Evet, doğru.
Sanıyorum Yıldız'da değil de Kabataş'ta bir şu anda bir lise olan Akbank'ın arkasında Yüksek İslam Enstitüsü orada görev yapıyor. Namık Kemal Lisesi falan olabilir yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, bir lisenin.
Ama bir tepelik bir yer dediğiniz doğru. Orası da tepelik bir yer.
Evet.
Oradan Marmara Üniversitesi'nin İlahiyat Fakültesi'nin bugünkü Bağlarbaşı'ndaki yerine geçiyorsunuz.
Doğru.
Buyurun siz İhsan Doğramacı'yla Ali Satan hocamızın sorusuna cevap olmak üzere. İlahiyat Fakültesi'ne kurma çalışmalarınız nasıl başladı?
Neydi o?
İhsan Doğramacı Hoca sizi davet etti ve sonra Orhan Oğuz davet etti ve kuruluş başladınız.
Evet.
Önce geçici bir görevlendirme sanıyorum, değil mi?
Evet, doğru.
Buyurun.
Ondan sonra zamanın geçmesiyle de devamlı olarak hizmetinde bulundum İlahiyat Fakültesi'nin. İlahiyat Fakültesi daha sonra üniversite haline gelince de orada Ne olarak?
Dekan olarak, akademisyen olarak devam ettiniz.
Dekan olarak, evet, akademisyen olarak devam ettim. Yani bu benim işim gücüm bu oldu. Edebiyat Fakültesi ile ilişiğim kalmadı. Yani İslam Araştırmaları Enstitüsü gene Edebiyat Fakültesi'nde kütüphanesiyle hala daha, tahmin ediyorum hala daha ve çok zengin bir kütüphanedir. O kütüphanenin, yani İslam Araştırmaları Enstitüsü kütüphanesinin gelişmesinde Fuat Sezgin'in büyük emekleri vardır. Çok değişik alanlarda çok değişik kitaplar, değişik derken yani Türkiye'de pek kullanılmayan, üniversitelerin kütüphanelerine daha henüz girmemiş olan kitapları bir an evvel biz değişik satış evleri vardı. O satış evleriyle irtibatlar kurmak suretiyle onları Mısır'dan, efendim Suudi Arabistan'dan, Irak'tan, Suriye'den ve daha başka ülkelerden, Kuzey Afrika ülkelerinden parayla satın almak suretiyle kütüphanemize kazandırdık. Yani İslam Araştırmaları Enstitüsü'nde ki kitapları ve yapıyı hala var mı, yapıyor mu, yaşıyor mu ve okuyucusu var mı, okuyuculara açık tarafları var mı?
Tabii tabii açık şu anda.
Evet, bu devam ediyorsa
Orası çok mükemmel çalışıyor. Akademik dergi çıkarıyorlar.
o zaman
Evet.
bu kütüphanenin yapısından, mevcut bilgilerden ve şeylerden, malzemeden istifade etmeksizin hiçbir İslam Araştırmaları Enstitüsü çalışması yapılamaz.
Evet. Tabii burada İlahiyat Fakültesi'nde sizin Sayın Hocamızın da sorusuna cevap olmak üzere yetiştirdiğiniz, doktorasını yönettiğiniz çok sayıda hoca var. Mesela Mehmet Akif Aydın var, Fahrettin Attar var, İbrahim Kafi Dönmez Hoca var, rahmetli Yaşar Nuri Öztürk var. Çok sayıda şu anda üniversitelerde rektör olarak görev yapan Saffet Köse, işte Ahmet Turabi Hoca, efendim Emine Aşık Kutlu Hoca var. Çok sayıda şu anda da hizmet sürdüren ve alana katkı sağlayan öğrencileriniz var. İlave etmek ister misiniz o konuya?
Yok, yani o kolay bulunur.
Evet.
Özür dilerim bu sesi.
Muhammed Hamidullah konusuna değinmedik. Evet, tabii çok değinecek konu var. Muhammed Hamidullah'la da tanışmanız, ona asistanlık yapmanız da, onun kitaplarını tercüme etmeniz de Türkiye'de ilim hayatına, yüksek öğretim hayatına ciddi katkılar sundu.
Evet.
Biraz da ondan bahsetmek ister misiniz Muhammed Hamidullah'tan?
Evet, ben İslam Araştırmaları Enstitüsü Zeki Velidi Togan Hoca ve Fuat Sezgin'in gayretleriyle, ilmi alanda yaptıkları çalışmalarla kurulup faaliyete geçtikten sonra buranın bir kütüphane ihtiyacı. Diğeri uzman profesörler, yani alanında ihtisas sahibi olmuş elemanları ister Türkiye'den ister yurt dışındaki yerlerden getirtilmek suretiyle, mukaveleli hocalar olarak getirtilmek suretiyle, vazifelendirilmek suretiyle bu enstitüyü genişletmek ve büyütmek istiyorduk. Bilhassa öğrenci kabul edecek bir hale getirmenin projesi içindeydi Zeki Velidi Togan hocamız ve
Fuat Sezgin.
Fuat Sezgin. Maalesef tabii bu projeler bir müddet yol aldıktan sonra çeşitli sebeplerden ki bir takım askeri müdahalelerle daha başka alanlardaki müdahaleler buralara da tesir etti ve bu gibi projeler maalesef
Gecikti.
arka plana atıldı. Geciktirilmiş oldu neticede. Gene olan ilme hizmet şeklinde üniversitelerde ilahiyat fakültelerinin açılması ve ilahiyat alanında yani İslam araştırmaları alanında <clears throat> hizmet veren müesseseler bütün Türkiye'de yaygın hale geldi üniversitelerimizde Allah'a şükür.
Evet, sorusu olan gençlerimiz var. Evet, evet.
Öncelikle güzel konuşmanız için teşekkür ederim. Ben Kamil Berkcan Baltay, İstanbul Medeniyet Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi 2. sınıf öğrencisiyim. Hocam hani jimnastik, atletizm, kayakta büyük başarılar göstermişsiniz. Bu süreci anlatır mısınız? Yani burada sizin ana motivasyonunuz neydi?
Nedir anlamadım seni.
Spora başlamadaki ana motivasyonunuz neydi? Eminönü Halk Evi'ne gidiyorsunuz ve orada sporcuları görüyorsunuz. Oradan başlayabilirsiniz.
Evet, evet. Şimdi az evvel çocukluğumdaki girginliğimi size söylemeye çalıştım. Yani ben hep Aksaray'da Uzun Yusuf Sokağı'ndaki ahşap evimizin, ki bütün mahalle ahşap evlerde donatılmıştı. Şimdiki gibi değil tabii. Şimdiki Aksaray'la benim çocukluğumun Aksaray'ı arasında büyük farklar var tabii. İşte o sıralarda ben biraz girgin insandım. Yani dövüştüğümü hatırlarım insanlarla, çocuklarla, arkadaşlarla. Dövüşerek biraz kendimi kabul ettirme yoluyla da tanıştım oralarda. Bu dövüşmek çok aşırı bir şekilde dövüşmek şeklinde düşünmeyin ama mahalle kavgası, çocukların kavgası gibi düşünün. Bir rekabet vesaire, vesaire şekliyle. İşte uçurtmaya kuyruk takmak, jilet takmak da dahil bu sözlerime. Efendim. Dolayısıyla bu bende bu girginlik üniversiteye kadar geldi ve bu üniversitedeki hayatımda da hep girgin davrandım. Ve sporla meşgul oluşum, hiç unutmam bir arkadaşım, ama şu anda birden her şeyi hatırlayamıyorum tabii.
Eminönü Halk Evi'ni gördük. Spor yapmak istedik. Şimdi adını bulurum o arkadaşın ama Yılmaz Halkacı.
Yılmaz Halkacı.
Nereden biliyorsun?
Ya, <laughs>
<laughs> Şuraya bak sen. <laughs> Yılmaz Halkacı ile dedik ki biz spor yapalım. Spor ama iyi spor yapalım. Halk evleri de yeni kurulmuş. Birçok halk evinde spor salonu var. Duyduğumuza göre de Eminönü Halk Evi'nde ki şeyde işte bugünkü nereye rastlıyor? Hangi Cağaloğlu'na rastlıyor diyelim.
Cağaloğlu.
Ana cadde üzerinde.
Yılmaz Halkacı tabii sizin Avrupa'daki otostop arkadaşınız.
Evet, otostop arkadaşımız. Efendim ararken ararken dedik böyle bir halk evi kurulmuş. Spor salonunda da birçok şey spor yapılıyormuş. Gidelim orada bakalım. Gittik baktık. Efendim
Oradaki sporu beğendiniz.
hayır orada kültür fizik yapılıyordu. Aa, dedik bundan bir şey çıkmaz. Bundan bir şey yapılmaz. Ertesi derste aletli jimnastik vardı. Onu seyrettik. Aa dedik bu bizim sporumuz işte. Biz bir nevi orada aşık olduk aletli jimnastiğe. Yani o barfix'in kuruluşu, üzerinde çocukların çalışısı, paralel, aletli şey, halka, yer jimnastiği, estetik, her şey var orada yani.
Estetik hareketler,
Bütün beden hareketlerini tatbiki olarak şey yapıyorsunuz. Yani tehlikeli de bir spor tabii. Dedik ki bu şeyi seyrettikten sonra seyir yeri vardı. Balkondan bakılırdı. Yani sesimiz gitmezdi oraya. Sadece seyrederdik. Efendim ve dedik ki bu sporu biz yapacağız. Şimdi o sporu yapmak üzere ne yapacağız? Pantolon ve bir şey spor kıyafeti var.
kıyafeti,
O kıyafeti bürüneceksiniz. Ben evden bula bula şöyle dizlere kadar uzanan bir, affedersiniz, don buldum. <laughs> Hani annemden gizli gizli onu almak suretiyle efendim o donu şey gibi eşofman gibi düşündüm. Üstüme de işte atlet, güya atlet gibi bir şeyler. Çıktım şeye, niçin geldiniz dedi şey. O hoca da Eminönü Halk Evi'nin şey branşı vardı.
hoca.
Bale kısmı, bale branşı vardı. Orada şeyler üst kattaki salonda spor salonunun üstündeki salonda kültür salonuydu. Orada şey ne dedik?
Aletli jimnastik.
Hayır, orası
Ha, bale.
bale idi. Oranın müdürü, hayır oranın müdürü, yanlış söyledim gene, müdür değil, oranın hocası, antrenör bir nevi, kızları ve oğlanları şeyde yetiştiriyor.
Locasından antrenörü mü? Hocası.
Bale dersleri vermek suretiyle balerin olarak veyahut da balero olarak hayata atılmalarını sağlamaya çalışıyor. Bunun için söyleyecektim ben şimdi.
O spora başlamanızı anlatıyorsunuz.
Ha, spora,
Ya hoca diyor ki siz bu sporu yapamazsınız, siz kültür fiziğe gidin diyor.
hayır. Daha önce bakayım, tabii kaç sene geçti üzerinden bu sözlerini söyledim, aman yarabbim.
Evet.
Şimdi biz önce o balkon gibi yerden salona bakıyoruz. O salonda ne yapılıyorsa tercihimizi ona göre yapacağız.
Taklit ediyorsunuz.
Bir gün gittiğimizde kültür fizik gördük. Kültür fizik yapıyorlar. Bu bizim işimiz değil dedik. Geçen hafta, gelecek olan zamanda da haftanın gününde de, yani ders gününde de gittiğimizde aletli jimnastiği gördük. İşte mesele orada.
Evet.
Yılmaz Halkacı ile beraber. Bir kişi daha vardı.
Oğuz Bey.
Orhan Oğuz. Orhan mı? Oğuz dediğin işte Orhan Oğuz'dur o.
Evet.
O Paris'e falan gitti, Fransız oldu geldi, kaldı yani. O Türkiye'ye dönemedi zavallı.
Diğer üniversite rektörü Orhan Oğuz'la karıştırmayalım, bu başka birisi. <laughs> Evet.
Yok tabii Orhan Oğuz başka.
O başka.
<laughs> Oğuz başka. Şey ne diyorduk?
Bu arkadaşlarınızla siz aletli jimnastiğe bu bizim sporumuz dediniz.
Evet, yani benimsedik o spor dalını. Dediğim kıyafetimi kendim düzenledim. İndik. Kim çalıştırıyor? Balerin hocası, balerin hocası. Ne derler? Eminönü Halk Evi'nin balerin hocası da aynı zamanda jimnastik hocası. Efendim. Ben tabii o kıyafetimle, abuk, abuk sabuk spor kıyafetimle indim aşağıya beraber spor yapmak üzere. Siz nereden geldiniz? İşte biz geldik, işte burada spor yapacağız falan. Siz dediler şu barfix'te şunu yap bakayım dedi bana. Hiçbir şey yapamadım tabii. Kendini çekeceksin de bilmem ne yapacaksın, nasıl yapacaksın? İmkan yok. Halkaya tutmasını bilmiyorum. Netice itibariyle siz bu işi yapamazsınız dedi. Kültür fizik yapacaksınız dedi. Ondan sonra geleceksiniz. Ertesi gün gene gittik biz. Ertesi ders gittik. Bu sefer hoca yok. Hoca dediğim o balerin hoca. Balerin adı neydi? Söylemiş miydim adını?
E,
Meşhur bir balerindir o.
Rusya, Beyaz Rusya'dan gelenlerden.
Hayır, hayır, genç bu. Türkiye'de yetişmiş.
Ben de hatırlayamadım şimdi.
Şimdi belki bulurum yani, şu anda aklıma gelmedi.
Evet.
Efendim ne diyorduk?
Evet. Evet. Aletli jimnastik dersi alıyorsunuz.
Aletli jimnastik.
Hoca yok. Evet. İkinci derstesiniz.
Hayır, aletli jimnastik. Hayır, biz soyunduk, indik aşağıya. Siz niçin geldiniz? Bunun için geldik. Burası sizin yapacağınız şey değil dediler. Çıkın dışarı. Ve bizi kovdu adam. O dediğim kimse, hoca, o günkü hoca. Ertesi gün tekrar gittik. Ertesi ders tekrar gittik. Bir de baktık ki o hoca yok. Bizi kovan hoca yok. Hemen gene soyunduk. İndik aşağıya. Kim vardı ama bu sefer hoca olarak kim vardı? Bilen var mı? Bilemezsiniz.
<laughs> Evet. Arkadaşlarınızdan Erhan Güngönd var.
Onlar aşk ayrı şey. Nihat Yılbar rahmetli. Allah rahmet eylesin.
Ha, Nihat Yılbar, evet.
Nihat Yılbar benim aynı zamanda kayak hocamdır. Aynı zamanda yelkenli hocamdır. Yani yarış yelkenleri. Kendisi Heybeli Adası'nda otururdu. Onun yelkenlisi falan vardı. Bana yelkenciliği de öğretti. Kayakçılığı da öğretti. Jimnastikçiliği de öğretti. Bilhassa jimnastikte daha çok emeği olmak üzere beni yetiştirmiştir. Ama biraz zamansız, tabii bana göre söylüyorum, kendime göre söylüyorum. Zamansız vefat etti. Yani bir kaza beladan değil, ömrü o kadarmış. Zamanı gelince ruhunu teslim etti. Ve fakat benim yetişmemde tuhaf bir şey. Halbuki kendisi bir spor hocası, bir şeyde, bir halk evinin spor salonunun hocası. O kadar. Bir resmi bir tarafı az sayılır efendim. Buna rağmen benim hayatımda beni yönlendiren bir insan var. Böyle insan çok hayatımda. Yönlendirici hocalar. Ortaokulda var, lisede var. İlkokulda bile hatırladığım öğretmenlerim var. Yönlendirici. Bu çok önemli bir şeydir. Yönlendirmek. Telkin etmek. Yani biraz bir nevi zihnine girmek çocuğun ve yanlış bir iş yapmasını önlemek biçimindeki hocalık vasfıdır. O nadir kimselerde bulunuyor. O hocalarımdan hep istifade ettim. Sporda da istifade ettiğim oldu. Mesela bir Fransızca hocam vardı. Adı da Önemliydi. Saliha Hanım.
Abdi
Hayır hayır. Abdi Yegül. O Abdi Yegül daha sonradan ortaya çıktı. O biraz farfaracı bir hocaydı. Ama Saliha iyi bir hocaydı.
ama Salih Hanım iyi bir hoca.
Yani biraz ezbere önem verirdi ki yani kelime ezberlemekle beraber metin çözmedeki ihtiyacı karşılayacak şekilde Fransızcayı öğretmeye çalışırdı. Yenikapı Ortaokulu'nda ben şeyinde Yenikapı Ortaokulu deyince o Yenikapı Ortaokulu da Aksaray'dadır aslında. Yenikapı taraflarında değil yani.
Sizin için bu son arkadaşımızın sorusuna verdiğiniz cevapta şu çok önemli. Bir hoca öğrencisine bilgi aktarmada yetersiz kalıyor olabilir ama onu yönlendirirse, ona bir yol tayin ederse, başarının yolunu gösterirse o da önemli bir hocalık vazifesini yapmış olur. Diyelim bu rahmetli Nihat Hoca'yı ve işte Cemil Meriç Hoca'yı da rahmetle analım, ruhları şad olsun. Başka sorusu olan var mı arkadaşlar? Evet, soruları tamamladık. Hocamızı alkışlıyoruz.